Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Samsung'un orta seviyelerde oluşan Samsung Galaxy A yirmi, A on ve A otuzu arasına alan Samsung Galaxy A yirmi telefonun kutu açılımı ve incelemesiyle karşınızdayız. Şu anda telefonu açmaya çalışıyoruz. Telefonu açıyoruz. Bu arada bıçağımız güzel bıçak, özel olarak geldi bu bıçak bize. Samsung A serisi modellerinde iki bin on dokuzda istediği verimi yavaş yavaş almaya başladı. Biliyorsunuz ki Samsung iki bin on beş, iki bin on altı ve iki bin on yedi sekmelerinde A serisi modellerinde J serisi modellerine göre istediği verimi aldı ve şu anda J serisi modellerin üretimini durdurdu. Yani artık J serisi modeller üretilmiyor. Kutu açılımı içeriğine baktığımızda bakıyoruz Türkçe kullanma kılavuzu var mı diye. Çünkü Türkçe bizim için önemli. Bu arada Samsung A serisi modellerinde adından gerçekten de çok söz ettirecekmiş gibi duruyor. iki bin on dokuzun şu anda ortalarındayız. Gerçekten, e, A ondan tutun A doksana kadar tüm modelleri satış rakamlarına bakıldığında M serisi modellerine göre bakıldığında, e, gerek batarya, gerek işlemci, gerek çift kamera performansına göre gerçekten, e, hem bütçe dostu hem kullanıcı dostu, e, fiyat farkına bakıldığında gerçekten de, e, insanları mutsuz etmiyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Adından anlaşılacağı üzere A on ile A otuzu arasına alan Samsung Galaxy A yirmi modeli. Bu arada elimizdeki kırmızı. Çok şık bir telefon. Benim hoşuma gitti rengi. Bakalım telefonun kutu içeriğine. Şu şarj kablosunu gerçekten çok soruyorlardı. Özellikle sorularda. U S B Type-C girişimi. Hemen bakalım. Yani normal mesela Samsung J yedilerde mikro, nano. Bu U S B Type-C flash belleği bulunmakta. Tabi super amoled olması buradan anlaşıldığı gibi Infinity. Görüyor musun? Infinity ekran. Tabi onu da açacağız biraz sonra.
Çift arka kamera olması özellikle e, ön kameraya nadiren arkada ve önde çift kameranın olması bizi mutlu etti. Kulaklığa bakalım, zaten Samsung bu kulaklık işini bir türlü çözemedi. Aynı aynı. beş milyarlık telefon da alsan aynı kulaklık. S modellerinde de aynı kulaklık çıkıyor. Telefon işlemcisine baktığımızda Exynos yedi bin sekiz yüz seksen dörtten güç alıyor. üç gigabaytlık RAM'i de sıkıştırmış. üç gigabaytlık RAM zaten Xiaomi Redmi Note yedi model, onda dört gigabayt vardı. Ama onun da incelemesini yapmıştık biz. O telefonla bu telefonu kıyaslayacak olursak o telefon bu telefonu her türlü ezer geçer. Gerçekten de ezer geçer. otuz iki gigabayt telefonun kendi hafızası var. beş yüz on iki gigabayta kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz. E, biz zaten bu telefonu ek olarak da bir de otuz iki gigabayt hafıza kartı aldık. Yani otuz iki otuz iki. Zaten otuz iki gigabayt kullandığınızda e, telefonun yaklaşık olarak yirmi bir nokta seksen megabaytı içinde zaten ortalama küsuratsız konuşacak olursak telefonda on gigabayt telefonun kendi hafızası yer kaplıyor. Şarj e, girişine baktığımızda U S B C üç buçuk milimetre jack girişi var. Burada bir ayrıca hoparlör girişimiz bulunmakta. Telefonu açma kapama tuşu, power tuşu, arka kamera için mikrofon. İşte en çok hoşumuza giden şey parmak izi. Tabi ilerleyen videolarda bu parmak izinin testini de yapacağız. Kameralar gerçekten bizim çok hoşumuza gitti. Arkada bir kameranın altında hemen bir flash tetikçisi var. Yani kamerayı şöyle düz zemine koyduğumuzda, düz zemine koyduğumuzda çizilme olasılığı yüksek. Zaten günümüzde biliyorsunuz orta segment akıllı cep telefonlarında çift kamera artık moda. on üç megapiksel artı ek olarak da beş megapiksel çözünürlüğünde. Ön kameraya baktığımızda ön kamerada sekiz megapiksel kamera yer alıyor. Telefonun Infinity özelliği bizi çok mutlu etti. Gerçekten şu an yani telefonu aldık biz. E, bunun kullanım mutluluğu gerçekten güzel. altı nokta dörtlük bir ekran incine sahip bin seksen Full H D videolar çekebiliyoruz. Bu da güzel. Yani diyeceksiniz ki Samsung Galaxy A serisi modellerinde en iyi hangisi? Yani en iyi hangi modeli alabilirim? Sonuçta A ondan tutun A yirmiye, A otuz, A kırk, A elli, A altmış, A yetmiş, A seksen, A doksan olmak üzere Samsung diğer modellerinde ne vardı? Bunun mesela şu anda neydi? A iki yüz beş F. A iki yüz beş F. Samsung Galaxy A yirmi modeli bu şekilde. Telefonun şu an ekran parlaklığını hemen biraz kısalım.
Evet, ekran parlaklığını şu an kıstık. Tabii içinde şu an hat yok. Ben şeye bakacağım. Bu telefonun şu anda otuz iki gigabayt hafızası var ya telefonun. Şu an telefonun dilini biz e, Türkçe ayarlamadığımız için şu an e, normal manuel kurulum yaptık biz. Manuel kurulumda telefonun yirmi bir nokta seksen megabayt hafızası var. Yani içinde ne var? Netflix'imizi görüyor musun? Netflix otomatik içinde yüklü. Yani otuz iki gigabayt ama bu Netflix'te de film izlediğinde hem internetten götürüyor hem de telefonun şarjını götürüyor. İkisini bir arada. Tabii böyle bir durumda e, çoğu kullanıcı mutlu etmeyebilir. Ne var? Telefonda şu an bildiri geldi. Başka ne özellikleri varmış hemen bakalım. Ekranın full ekran olması gerçekten güzel. Bakın ekran komple full ekran. Infinity. Infinity U, Infinity O, Infinity V farklı farklı modelleri bulunmakta. Burada nelerimiz var bizim? Ayarlara girdiğimizde ayarlarda güzel özellikler bulunmakta bu telefonda. Galeri. Galerimize bakalım. Önceden Samsung'un telefonların içinde e, hazır yüklü resimler olurdu. Bunda hazır yüklü resimler yok. Facebook otomatik yüklü gelmiş. Telefonun bataryasına baktığımızda biraz da bataryasından bahsedelim. dört bin millik bir bataryaya sahip. Samsung Galaxy M yirmi. Tabi onun kıyaslama videolarını da yapacağız. Samsung Galaxy M yirmide beş bin batarya var. Bunda dört bin batarya. dört bin var. E tabi Samsung Galaxy A serisi modellerinde bataryaya ve çift kamera muhabbetine gerçekten önem vermiş. Bu güzel bir duygu. Kullanıcıyı mutlu etmeyi hedefliyor. İğnemizi de alalım şöyle bir sim hafıza kartı açma yerine bir bakalım ne var ne yok. Android dokuz nokta sıfır sürümü P One U I sürümü. Burada kaç tane yerimiz var? Telefon bu arada çift hatlı. Tabi Türkiye'de bunun tek hatlısı da var, çift hatlısı da var. Farklı farklı bulunmakta. Satış fiyatlarına bakıldığında ortalamada şu anda bin üç yüz T L ile bin dokuz yüz elli T L arasında bir fiyatı var. Tabi paralel ithalat, bir de normal distribütör garanti, resmi garantili bulunmakta. Telefonda bu şekilde. Bir sonraki videomuzda telefonun oyun performansı, kamera testi, bunun incelemesini yapacağız. Telefonda ısınma, donma, kasma gibi durum söz konusu mu? Bunun incelemesini yapacağız. Telefonu çift, çift sim hat ama e, ülkemizde telefon tek sim hatlı olarak da satılabiliyor. Bunu ekstradan belirteyim. Bunu alırken e, dikkat edin. Samsung Galaxy A yirmi modeli. dört nokta beş G destekli, beş G'yi de otomatikmen destekleyecektir. dört G destekli ama dört nokta beş G'yi de destekliyor. Super AMOLED, dual kamera, çift kameradan zaten bahsetmiştik. sekiz megapiksel ön kamerasından bahsetmiştik.
Arka kamerada çift kamera, on üç artı dek olarak da beş megapiksel bir kamera. Full H D güzel video çekimi için gerçekten güzel bir telefon. Super AMOLED ekran üzerine kurulmuş olan telefon. Sim kart takma yerini takalım bakalım şu ekrana. Ama ekranın böyle geniş olması bizi mutlu etti. Eğer bu telefondan şu anda kullananlar varsa, e, sizden ricam bu telefonun olumlu ve olumsuz yönlerini lütfen bizimle paylaşın. Ki bu telefondan yeniden almak isteyenler olursa telefonun artılarını ve eksilerini görsünler. Ve en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Beğen butonunu kırın. Beğen butonunu kırın. E, telefonun bir sonraki videomuzda zaten telefonun gerek performans gerek detaylı incelemesini yapacağız. Şimdilik hoşça kalın.